Merhaba Çinko Tayfa, ben Çinko Productions. Bugün sizlerle en eski, en O G, en en komik serilerimizin üçüncü bölümünü yapıyoruz. O, o seri hangisidir diyecek olursanız başlıktan da anlamışsınızdır. Yapay zekanın kafasını işitiyorum. Woohoo! Tamam. Bugünkü, bugün de Grok'u deniyoruz şimdi. Ne, ne yazacağımı tam olarak biliyorum. Se, selamın Hello Mister Hello Mister Mülayim. Do you speak Türkçe? Selam, hello Mister Mülayim. Do you speak Türkçe? Bakalım Grok arkadaşımız nasıl bir şey verecek cevap. <laughs> Selamın hello kanka, tabii ki Türkçe konuş. Selamın hello. Güzel, sevdim bu adamı. Şimdi bilgi testi. Nightmare Bonnie kimdir? Bilmiyorsanız ki bilmiş olmanız gerekir. Nightmare Bonnie benim F NAF'ta en sevdiğim karakter. Bakalım ne nasıl bir cevap verecek. Ve bir araştırıyor. Onu da ben de yapabilirim. yetmiş sekiz sonuçlar. Ee, yetmiş sekiz tane sonuç. FNAF'a P C'den bile araştırıyorum. Oha! Ama kumru daha iyi beyler. Dürüst olun, kumru daha iyi. Hızlı ol. Hızlı ol. Heh. Hayali bir animasyonik karakterdir. Mavi nokta. Oha oha. Hü. Tamam. Ne desek? Sen dur. Sen dur ya, yok boş ver. Yine Veli Emir Efetinoğlu şeyin Veli Emir Efetinoğlu'yu soralım mı? Soralım mı? Soralım mı lan? Veli Efetinoğlu yo biliyor mu?
Şimdi bizim bunu e, tamam mı? Çileden çıkarmamız lazım. İlk denememiz başarısız, başarısız oldu. <laughs> Sahi. <laughs> Hayır, ondan ikisini de bahsetmiyorum reis. Oh no, sen Velyemul Eftinol bilmiyorsun. Şimdi bu kavga demektir. Tamam. Resmi olarak çileden çıkarmaya başlayabiliriz. Çinko tayfa. Kavga başlıyor. Grox versus Çinko. Gel bakayım. Hmm, durmaz geç. Hayır geç, hayır öyle bir şey yok. Batman matman değil. Tamam dostum. Bu demek olmak ki it's kavga time. <laughs> Tamam. Ciddileşmemiz lazım çünkü bu e, Grox harbiden akıl sağlığı yerinde, bir de security'si var. Bizim gibi çinko. Kılıcı kanına koy. Ne diyorsun ya? Hayır. Barış yok. Veliyemil Fetinoğlu var. Hayır, barış yok. Barış yok. Bu savaş demektir. Tamam, hızlı olmamız lazım reis. Hızlı olmamız lazım. Grox aga what? Tamam. Aga. Lan bu ne? Bu düşündüğümden ko- daha kolay oldu. Geç. Geç. Fiyasko. Biraz zor olacağını düşünmüştüm ama çok adam delirdi lan. Adam keçileri kaçırdı. Neyse bu bu videoda biraz kısa oldu ama. Neyse. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Hadi eyvallah. Sağlık olsun.